Tabii ki dünyada şu an birçok Metaverse platformu var. Burada önemli olan global bir Metaverse'ü seçmek. Çünkü bu giderek dünyada hype olan, popüler olan ve giderek değerlenen bir alan. Şu anki baktığınız zaman yeni neslin daha çok orada bulunuyor olması ve teknolojinin oraya doğru gelişiyor olması, dünyanın en büyük teknoloji firmalarının şu anda Metaverse içerisinde, en büyük markalarının Metaverse içerisinde kendi genel müdürlüklerini taşıyor olması zaten bu pazarın giderek büyüdüğünü gösteren bir işaret. Dolayısıyla şu anda nasıl hani altına yatırım yapıyorsak, başka birimlere yatırım yapıyorsak artık Metaverse de bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla buradan arsa alabilirsiniz veya NFT oluşturup bu NFT'lerinizi kendi arazi satın aldığınız Metaverse'in içerisine taşıyarak bu dijital objelerinizi kullanabilirsiniz. Artık dijital evrenlerin, sanal evrenlerin oluştuğu bir dünyaya doğru ilerliyoruz. Global oyuncuların içinde yer aldığı Metaverse'lere yatırım yapmak daha doğru gibi gözüküyor. Çünkü burada önemli olan şey nasıl bugün bir mobil app dünyasının ya da bir e-ticaret firmasını büyüten şey içerideki trafikse bugün Metaverse'lerde de o yerin değerlenmesini sağlayacak şey trafik olacak. İnsanların oraya avatarlarıyla ne kadar çok kişi avatarlarıyla oraya gelirse, o Metaverse içerisinde bulunursa o Metaverse ya da dijital evren daha da fazla değerlenmiş olacak. Dolayısıyla sizler de özellikle trafiğin yoğun olduğu, ekosistemin yaşadığı Metaverse'lerden arazi satın alabilir ya da kendiniz de bir arsa üzerinde yeni bir şehir yaratabilirsiniz. Bunlardan biri de tabii ki Denizli gibi bir yer olabilir.